Mezunlar TOBB ETÜ'yü anlatıyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuklarımız üniversitemiz bünyesinde işletme ve uluslararası ÇAP yapan kendisi Fatih Ümit Çetin. Kendisi şu anda Amerika'dan bizlere katılıyor. Fatih Bey hoş geldiniz. Bir diğer konuğumuz ise Emre Akbulut, Elektrik Elektronik Fakültesinden mezun olmuş. Kendisi şu anda Almanya'da LG'de çalışıyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Umarım siz de iyisinizdir.
Merhaba.
Gayet iyiyiz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Merhabalar.
Çok sağ olun. Ben ilk sorumla dilerseniz başlayayım. Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz Fatih Bey?
Tabii ki. Öncelikle teşekkür ediyorum yayına davetiniz için. İsmim Fatih Ümit Çetin. Ben 2013 yılında TOBB ETÜ İşletme ve Uluslararası İlişkiler bölümlerinden mezun oldum. İşte 2008 yılında başlamıştım üniversiteye. 2013 yılında üniversite birincisi olarak mezun olduktan sonra Koç Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Master'ına başladım. 2015 yılında da bu master'ı tamamlayıp şu an mevcutta doktora yaptığım University of Massachusetts Amherst, telaffuzu biraz zor ama o üniversitede doktora eğitimimi sürdürüyorum. İşte şu an üniversitede hem derslere giriyorum, yani öğretim görevliliği yapıyorum, hem de doktora tezimi için gerekli araştırmaları yapıyorum.
Çok güzel. Peki Emre Bey, sizleri de dinleyelim isterseniz. Kısaca kendini anlatabilir misiniz?
Ankaralıyım. 2013 yılı mezunuyum. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden. Mezuniyetim sonrası 4 yıl özel sektörde çalıştım Ankara'da. Farklı alanlarda çalıştım. Sonra 2 yıllık bir girişimcilik tecrübem oldu. O da TOBB ETÜ çatısı altındaydı. Ondan sonra Almanya maceram başladı. 4 yıldır Almanya'dayım.
Çok güzel. Emre Bey, neden TOBB ETÜ'yü seçtiniz? TOBB ETÜ seçmenizdeki bir faktör var mıydı? Bunları da paylaşabilirseniz çok seviniriz.
Ya açıkçası seçim döneminde çok farkında olarak çok bilinçli bir tercih yaptığımı söyleyemem. Ama TOBB ETÜ her zaman benim kulağıma hoş geliyordu açıkçası. Ben Ankara'da okudum. İlkokuldayken birkaç broşür gelmişti. Lisede birkaç broşür gelmişti elime. Çok güzel bir fotoğraf görünüyordu. O TOBB ETÜ'nün o giriş kısmında böyle cam merdivenleri vardır. Onunla birlikte.
Evet.
Ya dedim ne kadar güzel bir bina, ne kadar güzel. Çok fazla araştırmadım. Ankara'da okumak istiyordum. Aynı zamanda iş dünyası ve akademik işbirliğiyle kurulmuş bir üniversite. Bunun da bir faydaları olacağını düşünerek TOBB ETÜ'yü seçtim. Öyle diyeyim.
Çok güzel, çok güzel yapmışsınız. Fatih Bey, peki sizlerin TOBB ETÜ seçme maceranız nasıldı? Sizler de hatırladığım kadarıyla Türkiye 23.süydünüz. O şekilde üniversitemize girdiniz. Sizlerin de bu macerasını dinlemek isteriz.
Hı hı. Tabii ki. Evet, ben 2008 yılında üniversiteye giriş sınavında 23. olmuştum Türkiye'de. Bunun ardından Türkiye'deki neredeyse her okuldan ben davet aldım. Ve işte Bilkent, ODTÜ, Boğaziçi, TOBB gibi okulları işte oryantasyon etkinliklerine katılma imkanım oldu. Ama TOBB burada diğer alternatifler arasında kendini birkaç noktada ön plana çıkardı benim için. Yani birincisi bunun Türkiye'deki en büyük sivil toplum kuruluşu, TOBB'un TOBB ETÜ Üniversitesi'nin arkasında olması çok önemli bir imkandı. Yani böyle bir çatı örgüt tarafından akredite edilen öğrenciler olma ihtimalimiz vardı ve bu çok güzel bir imkandı. Daha sonra TOBB ETÜ'nün yine kendine özgü bir eğitim felsefesi vardı. İşte bu ortak eğitim, teori pratik, bunun birleştirilmesi çok önemli bir şeydi. Ve aslında genel olarak bence özel üniversiteleri iyi devlet üniversitelerinden ayıran en önemli şey açık kapı politikası. Bu az çok her kurumda vaat edilir ama her yerde bunun pratiğe aynı oranda geçilebildiğini söyleyemeyiz. Ama ben TOBB ETÜ'de tanıtım günlerinde işte temaslar, tecrübeler çok sıcak, samimi, çok yakın ilişkilerin kurulabileceği bir üniversite olduğu izlenim uyandı. Ve bu benim tercihimde özellikle çok oynadı.
Kesinlikle. Peki bu üniversiteye girmeden önce seçtiğiniz bölümler hakkında birazcık da bilgi verebilir misiniz? Çünkü çok stresli ve zor bir bölüm. Bununla beraber bu bölümü seçerken nelere dikkat ettiniz? Sizin mesela Fatih Bey, işletme ve işletmeden de aynı zamanda uluslararası çap yaptınız.
Hı hı. Hı hı.
Emre Bey de siz de elektrik elektronik fakültesinden mezun oldunuz. Bu fakülteyi seçerken nelere dikkat ettiniz? Yine seçim aşamasında olan değerli öğrencilerimize neler önerirsiniz?
Kendi bölümüm adına konuşursam elektrik elektronik mühendisliği, uluslararası ilişkiler bunlar dünyada tanınırlığı olan, geçerli olan bölümler. Mezuniyet sonrası iş bulmakta çok fazla zorlanmayacağınız, aynı zamanda global anlamda da size kapılar açabilecek, önünüzün açık olduğu bölümler olduğunu söyleyebilirim. Bu sebeple aynı zamanda ben kişisel olarak mühendisliğe her zaman yatkındım ve bu alanı seviyorum. Bu sebeple ben elektrik elektronik mühendisliğini seçtim. Elektrik elektronik mühendisliğini seçme amacım şuydu. Donanım ve yazılım birimlerinin bir birleşimi diyebiliriz bu bölüm için. Bilgisayar mühendisliği daha çok yazılım anlamında iken elektrik elektronik mühendisliğinde mesela hem donanım ve yaptığınız bu donanımı yazılım ile birlikte şey yapabilirsiniz, müşteriye sunabilirsiniz. Bu bana çok cazip gelmişti. Bu benim ilgimi çok çekmişti. Bu yüzden ben mezun olduğum bölümü seçtim.
Ne kadar güzel. Fatih Bey, sizler?
Ben de Emirhan aslında hani şunu önerebilirim arkadaşlara. Ben işletme bölümünü seçerken daha çok mezuniyet sonrası sunduğu imkanlar. Yani benim amacım işte özel sektörde, uluslararası bir şirkette işe başlamaktı. Yani 18 yaşındaki hayattan beklentim buydu ve ben bu yüzden işletmeyi tercih ettim. İBF içerisindeki diğer alanlar, özellikle iktisattan ayırdığı ayrı, özellikle TOBB ETÜ'nün işletmenin finans ağırlığı vermesi benim için çok önemliydi. Bunun şöyle bir avantajı vardı. Hani temel işletme süreçleri işte yönetim, muhasebe, pazarlama, üretim gibi alanlarda dersler alıp üzerine benim daha çok hoşuma giden ve finansal iktisat, finansal piyasalara dair perspektifin verildiği bir uzmanlaşma süreci vardı. Bu benim için çok değerli bir şeydi ve o yüzden ben işletmeyi tercih ettim. Fakat üniversiteye başladığımda, ki bunu arkadaşlara da öneriyorum. Çünkü çift anadal çok büyük bir imkan. Yani 18 yaşında birinin işte ne bileyim 50 yaşında hangi işi ya da kendini nasıl göreceğini beklemek biraz zor. Dışarıdan bu alanların ne olduğunu kestirmek de biraz zor. O yüzden çift anadal imkanı olan üniversiteler, TOBB ETÜ gibi ön plana çıkıyor ve ben de bu imkandan faydalandım uluslararası ilişkilerde çift anadal yaparak. Ki daha sonradan uluslararası ilişkilere devam etmeye karar verdim. Hani ben eğer şu an tekrar üniversite olsaydım belli başlı şeylere dikkat ederdim. Öncelikle insanın kendini tanıması gerekiyor. Eğer matematik sevmeyen bir insan için iktisat ya da işte işletme görece zor olabilir. Ya da çok fazla kitap okumayı sevmeyen biri için uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi gibi bölümler çok da doğru tercih olmayabilir. Ama bunun yanında yani mesela işte önerebileceğim Oxford University Press'in A Very Short Introduction diye bir serisi var. Türkiye'deki bazı yayın evleri tarafından çevrildi bu. Ne bileyim iktisat okumak isteyen biri en azından alıp 100-200 sayfalık kısa bir kitap. Hani buna bakıp iktisatın ne olduğunu görüp ona göre tercih yapabilir. Ya da işte YouTube'da, Udemy'de, Coursera'da neredeyse tüm üniversite müfredatlarının sunulduğu dersler var. Yani sadece derslerin tanıtımına bakılabilir. Çünkü bu tarz alanlar içeriye girmeden öğrenilmesi çok zor. Yani ne beklentiyle üniversite bölüme başlanacağı çok zor şeyler. O yüzden ben böyle küçük bazı taktiklerle bazı farkındalıkların geliştirilebileceğini düşünüyorum. Ve bunu öneririm arkadaşlara da.
Teşekkür ederiz. Her ikiniz de ortak eğitimlerinizi yaptığınız üniversitemiz bünyesinde. Peki bu ortak eğitim sürecinde nelerde çalıştığınız, deneyimlerinizi, düşüncelerinizi aktarabilir misiniz? Emre Bey.
Ya, ortak eğitim ilginç bir süreç. Yani şöyle söyleyeyim, TOBB ETÜ'de hazırlık artı 4 yıl eğitim görüyoruz. Toplamda 5 yıl. 4 yıllık süreç içerisinde 4 bölüm akademik eğitim görürsek, 8 dönem akademik eğitim. Bunun yanında kaç tane? 3 tane de ortak eğitim dönemimiz var. Yani diğer arkadaşlar, diğer üniversitedeki arkadaşlar 8 dönem okul okumuş iken 4 yıl içerisinde biz 11 dönem bitiriyoruz. Bu nasıl bir fark yaratıyor? Açıkçası daha zor. Yani o yaz tatillerimiz daha kısa. Mesela 3 haftalık herhalde hatırlıyorum öyle yaz tatillerimiz vardı. Bazen beni bunalttığı dönemler oluyordu. Cumartesi günleri derslere gitmemiz gerektiği dönemler oluyordu. Ama bu işin şey kısmı, giriş kısmı. Mezun olduktan sonra bunun faydasını çok gördüm açıkçası. Bu hem sosyal anlamda çok gördüm. Kendime bir çevre yapmıştım ve piyasayı öğrenmiştim, insanları tanımıştım. Bu iş bulurken, iş ararken çok faydası oldu. Ortak eğitim olarak ilk nerelerde şey yaptım? Eren Trafo isimli bir firmada başladım ilk olarak. Burada yüksek voltaj tekniği hakkında çok güzel şeyler öğrendim. Yüksek voltaj. Daha sonra Ulusoy Elektrik'te devam ettim. Burada da yüksek voltajın iletimi hakkında çok deneyim sahibi oldum. Her birisi 3,5 aydı bu arada. Ve üçüncü ortak eğitimim ise Etki Grup'ta oldu. Burada ise daha çok yazılım üzerine kendini geliştirme fırsatım oldu. Bu ortak eğitimler sayesinde daha önce de bahsettiğim hem işin donanım kısmını hem yazılım kısmını tecrübe etme fırsatım oldu. Bu sonraki aşamada iş seçerken, iş bulurken hangi konulara üzerinden araştırma yapmam gerektiğiyle ilgili bana bir fikir vermiş oldu yani bu ortak eğitimler. Yani mezun olduktan sonra kendimi açıkçası piyasa şartlarına hazır hissediyordum. Öyle bir özgüven vardı.
Fatih Bey sizler?
Hı hı. Benim açıkçası benim için ortak eğitim sürecinde şöyle bir artısı oldu. Ben ilk ortak eğitimimi TOBB Genel Merkezi'nin XKO'lerde yaptım ve aslında gayet aktif iş süreçlerinin daha süreci yaşadım. İşte bilimsel merkezler üzerine ya da başka projelere dahil edilme imkanı buldum. Ama ben zaten yavaş yavaş kafamda belirmiş olan akademiye yönelmek ortak eğitim süreci yaşandım. Çok olumlu bir iş tecrübesi yaşamış olmama rağmen ben ileride, yani gelecekte, yani saat 9-5 ya da 8-5 bir iş rutini takip etmektense akademik dünyada işte daha çok okuyarak, yazarak, bilgi üretim süreçlerine dahil olarak kendimi daha mutlu hissedeceğim, daha tatmin hissedeceğimi fark ettim. Ve sonraki ortak eğitim süreçlerimde de bu sebeple işte bölümde ya da diğer bazı akademik alternatif Etrafında değerlendirdim. Benim için böyle bir artmak istediğim ve neyi yapmak istemediğimi sağlayan önemli bir dönemdi benim için.
Bunların farkına vardınız. Peki bir de Fatih Bey, sizler de burada üniversitemiz bünyesinde konuk evinde kaldınız.
Evet.
O süreçte nasıldı? İmkanlarından biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben 2008 yılında başladım ve bizim konuk evimiz 2010 yılında açıldı. Ve biz de derhal açılır açılmaz konuk evinde yaşamaya başladık. Bence yani TOBB ETÜ'deki konuk evi ben Türkiye'de herhangi muadil olduğunu sanmıyorum. Yani gayet işte belki 5 yıldız otel rahatlığında her türlü konaklama imkanının sunulduğu, her türlü yemek imkanının sunulduğu, okula yakınlık çok iyi. Yani orada kalan kişilerin herhangi bir olumsuz tecrübe ya da herhangi bir eksik hizmet gibi bir şeylerini ben hiç görmedim. O yüzden bence kalabilecek, yaşayabilecekleri en iyi yer öğrencilerin.
Ben de ders çalışmaya giderdim konuk evine. Yani orada yani Ankara'da yaşamama rağmen o konuk evinde de yaşama hayalim vardı açıkçası. Bir kez bir arkadaşımın odasında kalmıştım. Şaşırmıştım yani.
Tabii. Çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda son bir soru olarak hayal ettikleri iş için aday öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Tavsiyeniz ne olur? Emre Bey, sizden başlayalım isterseniz, buyurun.
Seçtikleri bölümlerde uluslararası geçerli olan bölümleri tercih etmelerini tavsiye ederim açıkçası. Önü açık olan bölümleri tercih etmelerini tavsiye ederim. Bunun haricinde kendilerini geliştirebilecekleri, kendilerine sürekli bir şey katabilecekleri bölümler. Aynı zamanda Fatih'in de daha önce söylemiş olduğu kendi bireysel farkındalıklarına varıp hangi alanlarda daha başarılı olabilirler? Bunların farkına varıp o küçük farkındalıklar ile tercih yapmalarını tavsiye ederim. Yani çevresinden tabii ki tavsiye almalarında fayda var ama öncelikle karar kendilerine ait. Yani başkalarının baskılarıyla yanlış bir tercih yapmak ileride başkaları o kararı size verdirenlere suçlamanıza neden olabilir. Ama bu kararı kendi öz iradenizle verirseniz ileride de bu kararın arkasına durmak sorumluluğu da size ait olacak. Yani kimseyi suçlamak zorunda kalmayacaksınız.
Fatih Bey, sizler?
Evet, ben aslında katılıyorum Emre'ye. Ya bizim aslında şumumuz var. Yani 2022, 2020'lerde yaşayan insanlar olarak Yani endüstriyel dönüşümün ortasındayız şu an. Ve bizim bugün aşina olduğumuz bazı işler 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bazıları olmayacak. Ya da şu an hiç düşünmediğimiz bazı şeyler 20-30 yıl sonra yani endüstrinin iş yapış tarzlarının merkezinde olacak ki pandemi sürecinde bile bunu gördük biz. Her şeyin kısa bir sürede içerisinde nasıl dönüştüğünü. O yüzden biraz böyle şeylere falan çok yakın takip edilmesi gerekiyor. Bazı iş trendlerinin. Bu dediğim konu özel sektör için. Akademi için işte hayal ettiğiniz akademi aslında biraz da şöyle. İnsanın kendini tanıması, hangi konuda okuyarak, yazarak kendini daha mutlu hissedeceği. Çünkü ömrünüzü çok basit, çok sıradan, çok spesifik bir soruya harcıyorsunuz. Ve hakikaten bundan zevk almadığı sürece bir insanın yani bu sürece katlanması çok zor. O yüzden yani özel sektör için iş trendlerinin takibi, akademik süreçler içerisinde özellikle işte bizim gibi mezunlara arkadaşlar her zaman ulaşabilirler. Yani Türkiye'de hangi yerlere gidilebilir, yurt dışında hangi kurumlar tercih edilebilir, akademik süreç çok daha verimli nasıl değerlendirilebilir? Yani tecrübelerimizi paylaşmaktan biz mutluluk duyarız, kendi adıma söylemek gerekirse.
Çok teşekkür ederiz. Son bir soru dedim ancak şunu sormadan geçemeyeceğim. Her ikiniz yurt dışında yaşadınız, yurt dışında yaşıyorsunuz halihazırda. Bu süreç nasıl ilerledi? Buradaki yurt dışı fırsatlarını nasıl değerlendirdiniz? Ve TOBB ETÜ'deki yurt dışı fırsatları nasıldı? Sizin de az önce bahsettiğiniz gibi.
TOBB ETÜ yurt dışı fırsatları. Öncelikle mezun olduğumuz zaman iki tane yabancı dil belgesine sahip oluyoruz. Bu önemli bir ayrıntı. Bir tanesi İngilizce TOEFL, bu şart ya da TOEFL ya da IELTS. İkincisi ise ikinci bir yabancı dil. Bende şey vardı, Goethe Enstitü'nün Almanca A2 olması lazım. A2 belgesi vardı. Bu iki belge zaten siz iş başvurusu yaparken o şeydir, o ilk yeni mezun dönemlerde belge toparlamak zordur. Çünkü fazla bir belgeniz yok. Ama direkt bir TOEFL belgesi, bir ikinci bir yabancı dil belgesi CV'nizde zaten o dokümanlarınız içerisinde hazır yerini bulunduruyor. Bu bir avantaj. Onun haricinde yurt dışına gelmem benim birazcık şans eseri oldu. Kız arkadaşım Almanya'da yaşıyordu. O da TOBB Üniversite TOBB ETÜ mezunu. O kendisi TOBB ETÜ'de okurken yurt dışında Almanya'da staj yapıyor. Daha sonra oradan memnun kalıyor ve orada akademik, orada MBA master'ı yapıyor ve daha sonra iş bularak orada hayatına devam ediyor. Biz daha sonra görüşmeye başladıktan sonra ben de daha sonra dedim ben de Almanya'ya gelebilirim. Birkaç başvurum oldu. Başvurularımdan kabul aldım ve o şekilde Almanya'ya geldim. Mesela Almanya'ya gelirken sordukları belgelerden bir tanesi üniversitenin ve diplomanızın denkliği var mı? TOBB ETÜ diplomasının diplomasıyla birlikte ben bu konuyla ilgili herhangi bir problem yaşamadım. Bütün yani uluslararası camiada geçerli olan bir diplomaya sahip.
Teşekkür ederiz. Fatih Bey, sizlerin süreci nasıl işledi?
Tabii ki. Ben aslında Emre'ye katılıyorum ama iki dil mevzusu çok önemli. Hani ben bunun belgelendirilmesi de çok önemli. Ayrıca hani ben kişisel olarak faydalanmasam da yurt dışında ortak eğitim yapan, staj yapan pek çok arkadaşımız oldu. Ve bu onlar için çok olumlu tecrübeydi. Akademik olarak da benim yurt dışına gelmem, zaten ben akademiye yöneldikten sonra aslında herkes yani benzer süreçlerden geçiyor. İşte belli sınavlar almanız gerekiyor, GRE, IBT gibi ve daha sonra yurt dışındaki üniversitelere başvurup onların bir çalışanı olarak davet ediliyorsunuz. Ama bu süreçte TOBB ETÜ gibi işte bilinen bir üniversitenin diplomasını almış olmak, işte gerekli İngilizce ya da dil belgeleriyle mezun olmak, hocalarla kurduğunuz iyi ilişkilerden dolayı onlar tarafından güçlü referans mektuplarıyla desteklenmek gibi şeyler benim için çok fazla artısı oldu. Yani o yüzden herhangi bir eşitsizlik ya da herhangi bir negatif tecrübeyle yaşamaz bir TOBB ETÜ mezunu yurt dışına gitmek isterse.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Mezunlar TOBB ETÜ'yü anlatıyor programında bugün İşletme ve Uluslararası Çift Anadal Programı mezunu Fatih Ümit Çetin ve Elektrik ve Elektronik Fakültesi mezunu Emre Akbulut konuğumuzdu. Her ikinize de çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi bizlere ayırdınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.